Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrü de az. Onun ömrü ne kadarsa ümmetinin ömrü de o kadar. Miraç yolculuğunda zamanda ve mekanda gezmekle diğer ümmetlerin uzun ömürlü olduğunu görünce boynunu büküyor. Ya Rabbi, en kaliteli, en değerli ümmet, ben de diğerleri içerisinde, onlar benim için yaratılmış. Kıymetli şeylerin ömrü az mı olur? Evet. Allah'ın adeti öyledir. Bir şey kıymetliyse azdır. Bir şey kıymetliyse azdır arkadaşlar, unutmayın. Varlıklar içinde en kıymetli olan insanlardır. Nüfusu en az olanlar insanlardır. Bir balık 1 milyon yumurta yumurtluyor. Geçerler bizi bunlar nüfus yoğunluğunda. Cemaat bitkilerden fazla. Bitkiler hayvanlardan fazla, hayvanlar insanlardan fazla. İnsanlar içinde inananlar inanmayanlara göre az. Niye? Kalite gidiyor ya yukarıya doğru. Azalıyor bak. İnananlar içinde şuurluları az. Onun içinde sahabeler, onun içinde enbiya, peygamberler, onun içinde ullazim peygamberler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam minarenin alemidir. Bak, yukarı doğru süzülüyor yani. İmrenince Cenab-ı Hak boynunu büken Resulüne, ey Habibim, senin ve ümmetinin ömrünün az olmasına bakıp üzülme. Yani o inna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Allah Kadir gecesinin değerini anlatıyor. Değerini de o nasip ediyor. Onu o değeri yüklemiş. Cenab-ı Hak teveccüh etti mi? Bir şeyi beğendi mi? O diğerlerin içerisinden süzülür alınır. Bak bizi böyle yaratmış. Bizdeki özellik Allah'tan geliyor. Kimse Allah'a kendine insan olmasını sipariş vermedi ki. Kendi kendimize de olmadık. En değerli varlık insandır. Nereden geliyor bu değerimiz? Allah'ın takdirinden. Nasıl insanları diğerleri içinde takdir etmiş, en yüksek makama çıkarmış, o geceyi de kendi takdir etmiş. O gece gecelerin sultanı olmuş. Ramazan ayların sultanı, 12 ayın sultanı olmuş. Recep de kendine göre, Şaban da kendine göre. Sana öyle bir gece verdi ki o 1000 aydan daha hayırlıdır. Yani 85 yıl diyelim, 83 yıl diyelim. Şimdi 60-70 yıl ömrünü, ömür yaşayan bir Müslüman 60-70 yıl. 10 Kadir gecesini isabet ettirse, bak şimdi 80 çarpı 10, 800 yıl. Bin bereket ya. Diğer ümmetlerin 800 yılda yaptığını biz 8 yılda yapma imkanımız var. Çünkü Cenab-ı Hak bir şeyi az yaptı mı bereketli yapar. Bak onu oradan kapatır. Çocuğu terazinin kefesine koydun mu? Bu tarafa herkesi koy. Yani insanın dışında. Bütün mahlukatı koy. Hepsini tartar mı tartmaz mı? Niye? İnsandır ya. Aynen öyle de. Kadir gecesini koyduk mu bütün geceleri tartar. Ama diğer ümmetlerde böyle bir gece yok. Olsa Allah onu da haber verirdi. Ey Habibim, sana bir gece verdik ki diyor. Sen ümmetine bir gece nasip ettik ki o 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu surenin bir sebebi nüzulü Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam diğer ümmetlerin yüzyıllarca yapmış olduğu hayırlı hizmetlere imrenmesidir.